12 Kasım 1999'da saat 18.57'de 30 saniye süren 7.2 büyüklüğündeki depremde Düzce büyük yıkım yaşadı. Depremin 21. yıl dönümünde vatandaşlara depremi ve deprem sonrasında yaşadıklarını sorduk.
12 Kasım camideydik. Camiden çıktık. Oturma odasında yakalandık depreme. Yani bir küldürtü koptu. Karanlık. Yani ayakkabılarımızı zor attık kendimizi dışarıya. O esnada eve çıktık. Evde anneciğim vardı. O da tek başınaydı. O da ondan işte şey yaptık ama çok bir kötü bir şey yani durum yani. Allah göstermesin. Bir daha olmasın yani bu şekilde bir durum yani. Allah'a şükür öyle bir yakınımız öyle kaybımız yok yani yakında ama yıkım vardı yani yıkım oldu yani çok.
O zamanlar çocukluk tabii ki tamam hatırlamamakla birlikte yaşadığımız sıkıntıları gözümün önüne geliyor. Şöyle ki bizim evimiz gece yarısında sert bir şekilde sallandı. Babamız bizi evden kurtarmak istedi. Önce annemi sonra abimlerle birlikte bizleri evden dışarıya çıkarttı. Deprem anı hatırladıklarım bunlar idi. Ardından yaşadığımız sıkıntılar ise çadır kentler, yani elde olan imkanlarla çadırlar kurulmaya çalışıldı. Yeme içme sıkıntısı yaşadık. Hava soğuk olduğu için hasta olduk. Sağlık sıkıntıları yaşadık maalesef. Tabii ki çevre illerden gelen yardımlar sayesinde daha hızlı bir şekilde yaralarımız sarıldı. Çarpık kentleşme nedeniyle meydana gelen kazaların sonucunda birçok insanımız öldü.
Yanımda bir genç çocuk daha vardı. Köprüde yakalandık. Cumayeri Köprüsü'nde. Dedim ki gence yat oğlum köprüye, yattık. Yola çıktık, yollar kapalı. En sonunda ulaştık, onları bir görünce eşimi falan. Yani dünyalar bizim oldu. Allah kimsenin yuvasını yıkmasın. Düzce işte Kaynaşlı, Gölyaka'yı gezdik. Yani gören unutamaz. Ömründe unutamaz. Yani insanlar zaman geçtikçe hayat şartları değişti. Psikolojileri bozuldu. En zengini de gitti ekmek kuyruğuna girdi burada. Ben söylediler. Ben dahi ekmek aldım evime o zamanları. Yalan yok.
12 Kasım döneminde henüz 3-4 yaşındaydım. Hani ben kendime dair pek bir şey hatırlamıyorum tabii ama ailemin anlattıklarına dair konuşayım. Annemin beni de binadan nasıl kaçırdığını, o çıktıktan sonra bina boşaldıktan sonra binanın çöküşüne kadar hepsini çok iyi detaylı bir şekilde anlattılar. Şehir merkezinde oturuyorduk. Şimdi şehir merkezinde değiliz. Günümüz döneminde hala depremin etkisi var. 21 seneye yakın oldu. 21 sene oldu deprem. Konum olarak şehrimiz Düzce İstanbul-Ankara arasında ama hala depremin hasarlarından dolayı kendi pek şekilde ilerleyebilmiş değil.
Camdan dışarıya baktığımda sadece binalar sallandığını gördüm. Hatta zaten kendim de vitrinlerin arasında kalmıştım. Çok ağır Bayağı korkmuştum yani, çok ağır geçti. Beni babamlar, amcamlar, halam geldi kucaklayıp aldı. Ne olduğunu bilmiyorduk tabii. Hani depremin de ne olduğunu bilmiyorduk zaten. Çocuktuk. Karşıma çıktığım zaman zaten binadan dışarı çıktığım zaman komple binalar toztu. Komple böyle yani yıkılmıştı. Her tarafta bağırışmalar, çağrışmalar, elektrikler yoktu. Soğuk oluyordu. Sobayla ısınmaya çalışıyorduk. Kış günüydü zaten. Bayağı bir ağır şartlarda kalmıştık. Okulumuza giremiyorduk. Komple çatlaktı.
Maalesef şirin kentimiz, yeşil kentimiz birdenbire enkaz yığını altında kaldı. Onca canlar gitti, onca ölüler gitti. Esnafımızdan tutun vatandaşımıza kadar çok mağdur oldular. Ancak yine esnafımızın, yine vatandaşımızın, yine devlet büyüklerimizin sayesinde bugüne geldik diyelim. Ama yitirdiğimiz canları, kaybettiğimiz bir takım değerleri hiçbir zaman unutmadık. Onlar bize gerçekten bir ders niteliğinde oldu. Binalarımızı ona göre yapmaya çalıştık. Ona göre hala da çalışıyoruz. Buradan bütün İzmir ve etrafındaki illere, ilçelere, beldelere, köylerine kadar hepsine geçmiş olsun diyorum. Biz buradayız. Düzce'den, diğer illerde olduğu gibi Düzce'den de yardımlar mutlaka gidecektir. Biz de Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak, Karahacı Musa Mahallesi Muhtarı olarak, Muhtarlar Derneği olarak mutlaka biz de destek vereceğimizi buradan söz veriyoruz.